<laughs>
Tamamdır. Beyler hepiniz hoş geldiniz. Ee, Karabük
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Deplasmanı Arsenal özel bölüm. Artık herkesin merakla beklediği.
Ay, ay, aylardır <laughs> aylardır beklenen program.
Herkesin merakla beklediği Deha'yla, Dilaver'le bir kişi değerli arkadaşımız Berken eksik ama onun o da <laughs> Arsenal'ı aynı derecede sövüyor zaten.
Berken protesto, bu arada açıklama yapalım. Berken özellikle gelmiyor çünkü Arsenal'dan o kadar çok yattığı için <laughs> iddiada protesto ediyor programı.
<laughs> Doğru.
Aynen.
Ee, şimdi hızlı bir giriş yapalım istiyorum. Ee, Deha, sana en son sözü vermek istiyorum. Ben bir Dilaver'den başlamak istiyorum.
Tamam.
Sen dolusundur eminim ki Arsenal konusunda.
Bizde her şey var abi. Olur.
Ee, Dilaver senle başlayalım. Arsenal nasıl?
Abi yani e, ligde on dördüncü sırada dört galibiyet beş mağlubiyeti var. Yani bu her şeyi açıklıyor bence. Ya o kadar da yani bu kadar bu sıralamayı hak eden bir takım değil bence yani. Bu kadar hücum hücumda değişik e, şeylere sahip, oyunculara sahip Willian olsun, Aubameyang, Lacazette olsun, yani Pepe olsun, seksen milyon euro verilmiş bir futbolcu. Yani orta sahada da Partey gibi oyuncular aldılar. Yani o kadar da kötü bir kadrosu yok. Ama Arteta sanki büyük takım çalıştırmaya hazır değilmiş gibi geldi bana biraz. Hani geçen sene çok fena değildi. Hatta kupa kazandı. Ama yani yakında bence gider. Yani ben devre arasında Arteta'nın görebileceğini düşünmüyorum. Önünde de aslında zor maçlar bekliyor. Tottenham deplasmanından sonra Burnley, Southampton, Everton'da falan oynayacak. Yani şey var, e, yirmi altı Aralık'ta bir Chelsea maçı var. Oraya kadar bence dayanamaz diye düşünüyorum.
Ee, Deha?
Abi nereden başlayayım, sen <laughs> sor istersen soruyu.
Ee, kanka bu geçtiğimiz haftaya kadar e, Arsenal futbolu Arteta'ya çok girmeden Arteta ile ilgili özel bir sorun var.
Hı hı.
E, futbol, futbolla alakalı genel genel bir izlenim.
Tabii. Hı hı.
Sadece genel bir bakış.
Tamam.
Hı.
Ee, şimdi şöyle, Arteta'nın e, ilk takımın başına geldiğinde herkesin beklentisi işte Guardiola'dan, Guardiola tedrisatından geçtiği için hani mutlaka Guardiola'nın bir takım e, şeylerini, taktiksel e, düşüncelerini herhalde benimsemiştir diye millet. O yüzden işte bol pasa dayalı, e, dikine oynayan e, bir takım görmeyi umut ediyorlardı. Ki eldeki kadro evet belki şampiyonluk yarışı verebilecek kadar kapasitesi yüksek bir kadro olmasa bile yine de hakikaten topu kullanmayı bilen oyuncular da var. E, zaten e, bence Premier Lig'in en iyi üç dört tane hücum hattına sahip takımlardan bir tanesi halen. Onu söylüyorum. Yani Aubameyang ve Lacazette gibi iki tane çok önemli Avrupa çapında e, oyuncusu var. Yani bu oyuncuları iyi bir sistemin içerisinde kullanabilmesi gerekiyor ama böyle bir sistemi yaratamadı. Yani geçen sene belirli bölümlerde zaten Arsenal çok iyi futbol oynamıyordu. Ama işte sonuç odaklı, sonuç alabilen bir takım oldu. Özellikle işte bu F A Cup şampiyonluğundaki maçlar, City maçı, finaldeki Chelsea maçı, e, bu sezon başındaki Community Shield maçındaki Liverpool maçı gibi maçlarda e, Skor almasını bilen bir takım yarattığını gördük. Ama şöyle bir problem oldu bu sefer de. Skor almayı bilen takım hani oynayarak değil de biraz rakibi bozarak oynamaya çalışan bir takım ve yani aslında Arteta'dan hiç beklemediğim derecede bir savunma takımına dönüşmeye başladı takım. Ee, böyle olunca bu sefer ilerideki oyuncuların üretkenliği azaldı. Ee, karman çorman bir şey oldu. Ben bazen hakikaten takımın ne oynadığını anlamıyorum maçlarda. Birçok maçta. O yüzden yani şu anda e, bence saha içerisinde sportif anlamda bir kaos var. Yani oyun kaosu var. Yani takım hakikaten belirli bölümlerde, maçlarda ne yapacağını bilemez halde. E, e, hoca da buna çözüm bulamıyor. E, yani sezon sonunu görebilir mi emin değilim. Çünkü gerçekten şu anda özellikle ligdeki durum çok kötü. E, giderek şeyden uzaklaşıyor. E, ilk dörtten uzaklaşıyor. E, böyle giderse geçen seneki yani ilk sekiz mücadelesi veren bir takım, yani sekizinci dokuzuncu pozisyonuna e, gelmeye çalışan bir takım olacak. Yani hiçbir aslında level atlamamış olacak. E, benim tek korkum o. Ama işte Arteta gelir, yeni hoca gelir. E, onun da elinde sihirli değnek oymayacak yani yeni gelen hocanın. E, o yüzden yani bu sene de sanki tabiri caizse çöp olacakmış gibi bir his var içimde.
Ya şimdi e, önümde açık bazı maçları Arsenal'ın.
Hı hı.
E, bir, e, şimdi Aston Villa maçından başlamak istiyorum. Çok da geriye gitmek istemiyorum aslında.
Evet. Tamam.
Hatta United maçından gideyim.
Olur.
Gerçekten çok sürpriz bir sonuçla Manchester United'ı Manchester'da bir sıfır yeniyorlar.
Hı hı.
Gay- gayet güzel bir skor Manchester'ı bir sıfır yenmek. Ondan sonra Avrupa Ligi maçı geliyor. Zaten kolay, kolay bir grup olduğu için.
Çok kolay bir gruba düştü bu arada. Evet.
Heh. O yüzden e, genç çocuklarla çıktığı için ondan sonra tekrar evinde Aston Villa ile oynuyor ve gerçekten rezalet bir futbolla üç sıfır yeniliyor.
Çok da formsuz Aston Villa üç sıfır yeniliyor hatta.
Ondan sonra Leeds'e aynen öyle.
Çok formda gelmemiş o maç, evet.
Sonra Leeds'e gidiyor. Leeds deplasmanına ve bir kırmızı kart ve sıfır sıfır. Hani kırmızı kart ve Leeds'e karşı bence bir puan iyi diye düşünüyorum.
Kırmızı kart gören oyuncu hakkında da ben bir şeyler söyleyeceğim bu arada.
Hemen araya
<laughs> seksen milyon kardeşimiz var ya.
tabii hemen araya
<laughs> Nicolas Pepe. Abi herhalde e, ben yani iki bin üçten beri e, detaylıca Arsenal izleyen birisi olarak ben yani yakın on yıllık dönemde bu kadar yüksek bonservis verip bu kadar hiçbir verim alamayan bir oyuncu hatırlamıyorum yani.
ha evet.
seksen milyon pound abi. Geçen sene bu adam şey yani transfer rekoruydu Premier Lig'in. Bir oyuncu en çok verilen paraydı yani. seksen milyon pound. Geçen sene en yüksek bonservis alan oyuncu. Hiçbir kart bulamıyorlar yani. Ve çok vurdum duymaz. Yani o Leeds maçında görmüş olduğu kırmızı kart tam bir skandal. Çünkü çok kötü oynamıyordu Arsenal yani. E, kırmızı karttan sonra zaten e, bir puan hakikaten üç puan değerinde gibi oldu. Çünkü adamların iki üç tane pozisyonu direkten döndü zaten. E, yani şey yani Thomas Partey geldi, orta sahayı toparlayacak dedik de abi Partey ne yapsın? Yanındaki oynayan adamların yanındaki zaten.
Peki son hafta şöyle bir e, kendi evinde Wolves'a iki bir yeniliyor.
Evet.
Yani şimdi biz bu haftalara baktığımız için niye bu haftaları saydım? E, bakıyorsun toplam dört maç adam akıllı. Bir, e, bir galibiyet, bir beraberlik, iki yenilgi ve hepsinin futbolu berbat.
Ki onlar da adam akıllı değil aslında pek. Evet. Çok kötü, evet.
Şimdi buradan hemen e, Tottenham maçını konuşmadan önce Arteta'ya gelmek istiyorum. Ya gerçekten ben ilk önce kendi yorumlarımı aktarmak istiyorum. Ya bu Arteta'yı anında kovmaları lazım. Ben de Dilaver'e katılıyorum. Yani artık yarın tesislere giremeyecek derecede olması lazım bu Arteta'nın. Neden diye sorarsanız abi Wenger'den daha kötü açılış yapmışsın. Abi Emery'den daha kötü açılış yapmışsın ya. Emery daha iyiydi ya. Ben sana o kadar diyorum bak. Bu kadar da ağır konuşuyorum. Arsenal'lardan bir linç yiyebilirim ama
Ya Emery, Emery zaten hoca ya. Yani adam e, kaç yılların tecrübesi var.
evet.
Arteta asistan menajerlikten gelme eski futbolcu yani. Yani Arteta'nın zaten ne, neyi var ki? Yani <laughs> pek bir şeyi yok zaten.
Heh.
Değerlendirebileceğimiz bir verisi yok zaten o adamın. İlk e, teknik direktörlük tecrübesi, evet.
Ya küçük bir Pep Guardiola vibe alıyorum ben.
Evet.
Hani yüz gol atmayalım abi.
Onu ben de al- alamıyorum ki abi sahadaki futbolda. Guardiola'nın oynatmaya çalıştığı oyundan hiçbir enstantane yok ya abi şeyde, Arteta'da. Ha bir geri, geriden geriden oyunu kurma sevdası var.
Ya haklısın. Ha, evet.
Heh.
Aynen öyle. Aha, geriden oyun kurması lazım.
Onun dışında pek bir olay gö- göremiyorum ben yani hani saha içerisinde.
Yani peki abi bu Mesut var. Tamam Mesut'u tamam artık tamamen iplerini çektiniz ama orta saha çok kötü be abi. Orta saha çok kötü.
Evet.
Hani Ceballos tamam. Hani hatta biz bu programda da konuştuk. Niye Ceballos oynamıyor diye. Sonra hoca duydu bizi, Ceballos'u oyuna almaya başladı.
Takımın tek tek kreatif oyuncusu bence bu arada Ceballos.
Evet.
Evet.
Ay şaka ne ya gerçekten? Şaka mı yapıyorsun abi?
Abi bu espriyi birkaç sene önce de yapmıştım.
Yani
<laughs> Aklıma geldi şimdi.
<laughs> yani araya araya
Allah Allah'tan Berken yok burada ha, vallahi.
A- abone sayısı yirmi beşe düştü şu an.
araya sorayım dedim. Ya Dilaver senle başlayayım. Hani abi ne olacak hani hoca değişikliği, oyuncular çok kötü.
Ee,
Biraz da bunlar üzerinden bir eleştiri yapalım. Hani övülecek bir taraf bulamıyoruz Arsenal'da. O yüzden övsek gerçekten övelim futbolu iyi şey diye ama her hafta her hafta olmuyor be ya.
abi ben şöyle düşünüyorum. Şimdi günümüz futbolunda çoğu bence hocanın bir hatası var. Ya şimdi tamam sen Guardiola'nın e, tesisatından geçmiş bir hocasın. Hani Guardiola şu an belki de dünyanın en iyi beş teknik direktöründen biri. Ama şöyle bir hata var. Sen onun City'de oynattığın futbolu Arsenal'e oynatırsan abi yani çuvallarsın. Başka bir açıklaması yok bunun. Bence bu sene Arsenal'in en büyük hatası bu sene böyle yatırım yapmaya çalıştı. Hani ben olsam bu sene Arsenal yerinde derdim ki ben bu sene bir hedefim yok. Hani ben genç oyuncular alacağım. Hani gidip ne bileyim Ajax'tan, Fransa Ligi'nden böyle genç potansiyeli olan oyuncuları alabilirlerdi mesela. Willian'a verilecek para oraya, yani Willian'ın maaşına verilecek para oralara yatırılabilirdi. Arteta büyük ihtimalle gider dediğiniz gibi ve bence Arteta gittikten sonra yapılacak ilk hamlede Mesut Özil kadroya alınır.
Yani bu klasik Arsenal muhabbeti olmuş artık. Hani Fenerbahçe'de Volkan Demirel kadro dışı olurdu. Yeni hoca gelince direkt kabul olurdu falan. Yani Mesut geri döner. Hani bir şey değişir mi zannetmiyorum. Arsenal'in artık bu kafadan çıkması lazım biraz. Hani ben olsam Mesut'u bile gönderirim artık. Yani hiç bu polemiklere yer açmam.
Ben gideceğini düşünüyorum burada Mesut'un.
Ama
Ocak'ta.
ben bence de gidecektir. Çünkü hani Arsenal bence yani Mesut bu kadroda kadro dışı kalacak bir oyuncu değil yani. Hani bu durumdayken. Ee, ama bilmiyorum artık bu Arteta gider ama yerine kim gelir? Arsenal yönetimi doğru hamle yapar mı? Ya Allegri falan olabilir mi? Ya da Pochettino falan Arsenal riski alır mı bilmiyorum ama yani bu takım birkaç senede düzelmez yani. Hani cidden gerçekten o Liverpool'un yaptığı Van Dijk gibi hani savunmaya sağlam yüksek bonservisi aldığı gibi bir şey yapması gerekiyor. E, Pepe olayına gelirsem de hemen kısacık. Yani Pepe seksen milyon euro verilmesinin tek sebebi herhalde Pogba, Bale falandır. Ya Pepe normal bir piyasada seksen milyon euro etmez yani. Özellikle Fransa Ligi'nden gelen bir oyuncu için. Ya o da e, Arsenal'e geçmiş olsun diyorum ben.
Deha.
Valla Mesut'u abi e, şu dinozor kıyafetin içine soksak daha çok işe yarardı yani. <laughs>
<laughs>
Ya devre arası e, ben yani bir an önce gitsin abi çünkü ya herif evde oturup Fortnite oynuyor. Bir şey yapmıyor, parayı da götürüyor. Kulübe yazık abi yani. Çok da büyük maaş alıyor yani. Çok büyük maaş alıyor.
Kesinlikle ya. Çok çok on beş yirmi milyon euroya yakın maaş alıyor.
Tabii. Aynen öyle abi. Yani o yüzden gider. Hoca konusunda gelecek olursak yani ha bu arada abi yani e, Arsenal on yıldır zaten belini doğrultamıyor e, birçok konuda. Yönet bu arada şey e, hoca kadar bence yönetimin de çok ciddi falsoları var son birkaç yıldır. Bir kere şeyi anlatayım. Bak insanlar bunu unutmuş olabilir. Bundan bir iki üç yıl önceydi galiba e, şeye e, scout şefini Sven Mislintat'ı getirmişlerdi. Bu Dortmund'un eski scout şefi. O adam geldiğinde dedik ya hakikaten acayip iyi bir piyasayı çok iyi bilen bir adam, gençleri falan filan. Daha sonra bir anda bir şey oldu abi, adamı gönderdiler. Şu anda Stuttgart'ın sportif direktörü adam. Ee, o adam gittikten sonra e, alınan oyunculara bakıyorum. Gerçekten yani çoğu fiyasko. Orada scouting'de de çok ciddi bir problem var. Ki Arsenal'ı hani Wenger dönemini hatırlayın yani iki binlerin başlarında falan e, scouting başarısı olan bir kulüp olarak her zaman tanınır. Çok iyi genç oyuncular getirdi falan filan bilmem ne. Ama yani son zamanlarda bu da var. Ben yönet, yani yönetimin de burada ciddi değişimler e, yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Yani kulübün sahibi olan adam e, bu iş böyle giderse kulübü başka birisine de satabilir bu arada. Çünkü evet Arsenal hakikaten şöyle bir şey, çok sportif başarısı olmayan ama yani şimdi pandemi olmadığı zamanlarda maç günlerinde en çok stat geliri elde eden takım mesela İngiltere'de. Çünkü çok fazla kombinesi, kombine sahipli taraftarı var. Ve çok ciddi loca sahipleri taraftarları da var. Çok iyi yani maç günlerinde çok büyük para kazanıyordu Arsenal. Ee, ya ama şimdi sportif başarı da gelmeyince vesaire yani adam belki kulübü başka birisine satabilir. Bu arada bir de bir Amerikan futbol takımının da sahibi galiba aynı zamanda.
E, çünkü o beklediği sanki şeyi geliri elde edemiyormuş gibi bir his var içimde. Satarlarsa daha iyi çünkü yönetemiyorlar yani. <laughs> En net tabirle onu söyleyeyim. Yani başkanından şeye kadar yönetim içerisindeki direktörler içinde bunu söyleyebilirim. Yani kulübü gerçekten çok kötü yönetiyorlar. Çok kötü tercihler yani. E, spor anlamında, yönetim anlamında falan rezil tercihler yapıyorlar yani.
Ee, şu an biraz satışı zor diye düşünüyorum. Özellikle bu pandemi dolayısıyla.
Yani, yani tabii tabii yani şu an için demiyorum zaten. Hani e, birkaç yıl.
Hı hı.
Hani adam çünkü bu kulübü ne kadar oldu?
Anladım.
Bir üç dört yıl oldu herhalde satın alalı. Hani adam zaten üç dört yıl içinde bu kadar para koymaz bir şeye.
Evet.
Yatırıma girmez. Ama e, ben hani uzun vadede bu kulübün tekrardan bir satılabileceğini ya da bir konsorsiyuma belki e, satılabileceğini düşünüyorum. Hani birkaç kişi ortak olarak e, satın da alabilir. İngiltere'de artık satılmayan kulüp de kalmadı.
Ee,
Herkesin bir e, şeyi var. Yurt dışı e, ortağı var zaten. İşte Asya'dan, ne bileyim Arabistan'dan falan.
e, hemen e, aslında yeterince gömdük diye düşünüyorum Arsenal'da.
Hı hı.
Hemen
Daha var da
Bence de yani. Selasını okuduk ya.
evet.
daha çok gömerim de yok.
Şimdi hemen önümüzdeki haftayı konuşalım. Ee, Kuzey Londra derbisi. Yanlışsam düzeltin diye diyorum ben.
Evet. Aynen.
Ee, Tottenham Arsenal maçı var. Ee, Dilaver senle başlayalım. Nasıl bir futbol, nasıl bir sonuç bekliyorsun?
Ee, abi ben tabii ki de şimdi Tottenham'ın durumu belli. Ee, Tottenham büyük ihtimalle maçı elinde tutarak oynayacaktır. Ee, ama Arsenal'de de sürpriz yapmayacak bir oyuncu yok yani. Ben Tottenham'ın defansını da çok övemiyorum. Ya Aubameyang gibi bir oyuncu var sonuçta. Ama ben Tottenham'ın kazanacağını düşünüyorum.
Ee, Deha?
Ee, şey Tottenham Arsenal maçları bu arada e, uzun yıllardır çok keyifli maçlar oluyor. E, hem Emirates'te hem işte White Hart Lane'de. Gerçi şu anda işte stadları şey oldu. E, büyütüldü falan. E, güzel maçlar oluyor. Ben iyi bir maç bekliyorum bu arada. Keyifli bir maç bekliyorum. Arsenal bu tip büyük maçlarda şey bir reaksiyon verebilecek kapasitede bir takım. Özellikle de bu lider vasıflı oyuncuları e, bunu yapabilir. Ama tabii ki maçın çok açık favorisi Tottenham. Hatta son yıllarda belki de Tottenham bu kadar açık favori olduğu bir Arsenal-Tottenham derbisi olmamıştır muhtemelen. Ee, yani beraberlik Arsenal için çok çok iyi bir sonuç. Beraberlik Arsenal'dan ziyade Arteta için çok iyi bir sonuç. Çünkü Arteta hani bence kafasında şunu da düşünüyordur. Ya ben yenilmeyeyim de hani koltuğu birkaç hafta daha şey yapalım, götürelim.
Ha, evet aslında tam onu diyecektim.
Hı.
O soruyla bağdaştıracaktım. Olası bir yenilgi üç sıfır, iki sıfır. Bak bu sonuçlar diyorum. Hani gayet normal.
Hı.
Ee, görüşürüz der miyiz?
Ee, görüşürüz demeyiz ama bu fragmanı olur bence şeyin gidişin, Arteta'nın gidişin. Yani çünkü ben eğer hoca gidecekse muhtemelen bir, yani bir de önümüzde çok uzun zaman boyunca bir milli maç arası olmadığı için bir ara lazım onu göndermek için bence. Çünkü adamı gönderip yerine hemen hızlıca bir antrenör getirebilmek öyle çok kolay değil. Şöyle bir şey olabilir. Eğer giderse de işte bir caretaker manager muhabbeti var ya, hani böyle yerine bakabilecek işte ne bileyim U yirmi bir, U yirmi üç, hani geçen sene de Ljungberg gelmişti hani kısa bir dönem.
Evet.
Onun gibi bir şey olabilir. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yenilgi olsa bile ben devre arasına kadar, gerçi devre arası olmuyor İngiltere'de de, yani Ocak ayına kadar, transfer dönemine kadar hocanın gönderileceğini zannetmiyorum. Hocaya bence Ocağa kadar süre tanıyacaklardır.
Ee, ağzınıza sağlık beyler. Eklemek
Eyvallah.
Teşekkürler.
başka bir şey yoksa.
Bir, bir sonraki programa daha <laughs> daha ekstra dosyalarla geleceğim.
Ya
Yani takım eğer toparlamazsa yani.
<laughs> Evet. Ağzınıza sağlık diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Eyvallah.